Azından telefon geldiği anda çalışamıyorsun ya, kalk ayakta dolaşarak telefonunla konuş.
Hiç yoktan hareket olsun.
En azından bir hareket yapmış ol.
Tabii tabii.
Çay içeceğin zaman hani çayını e, muhakkak o işi yapan birisi var ama ondan isteme. Git kendin al gel. En azından biraz hareket etmiş ol.
Doğru.
Yani ofiste burada e, tabii e, birkaç gündür çok yoğun konuk aldığım için yapamıyoruz ama sen de izlediğin zaman göreceksin. Ben şunu söylüyorum. Evde oturduğumuz çekyatlar, işte masalar, sandalyeler, elektrik süpürgeleri aslında ev eşyası değil. Bunların hepsi bir spor malzemesi.
Doğru.
Fakat biz kullanmasını ve görmesini bilmiyoruz. Ben burada insanlara ofiste neler yapabileceklerini, işte sırt ağrısı, boyun ağrısı biliyorsun çok fazla gelen şeyler bize. Eklem ağrıları, adam ofiste bütün gün bilgisayar başında çalışmaktan, okulda sırada yazmaktan herkes bu hale gelmiş.
Evet. Evet, omurilik bozukluk, bozukluğuna yol açıyor.
Yani ne kadar, ne kadar çoğaldı bu zamanlar, sen de bunu
<clears throat> Çok. Zaten e, masa başı iş yapan insanlarda genelde e, kifos denilen kifos, e, omurilik e- eğriliği, skolyoz, lordoz bunlar e, çoğunlukla oluyor.
eğriliği, duruş bozukluğu diyor yani.
O yüzden e, spor yapmaları şart. Eğer öyle bozuklukları varsa pilates yapmaları şart. Kesinlikle bir yere gidip pilates yapmaları gerekiyor. Kesinlikle yaş mühim değil. E, istediği yaşta olursa, ne hangi yaşta olursa olsun gidip e, pilates yapıp kendini düzeltebilir.
Düzelmeme ihtimali tamam.
İhtimali yok.
Tabii şimdi biz duruş bozukluğundan bahsediyoruz. Ben şimdi e, kitabımda bu konuyu da çok değindim.
Evet, duruş bozukluğu.
Şimdi duruş bozukluğu bir mesela kambur bir kambur da bir duruş bozukluğudur ama kamburun düzelme ihtimali yoktur.
Evet. O.
Şimdi e, omurilikte olan bir eğrilik, kasların incelmesiyle hani e, işten kaynaklanan ya da belli kazalardan kaynaklanan duruş bozukluklarının gerek ameliyatta ileri safhadaysa ya da az e, bir durumdaysa işte egzersizlerle yüzde yüz düzelme ihtimali var. Biz bunun yıllarca çok büyük örneklerini yaşadık.
Evet.
Gördük yani çalıştırdığımız insanlar var.
Yaşadık. Çok.
Ya boş konuşmuyoruz burada, yaptıklarımızı anlatıyoruz neticede.
Çok. Doğru.
E, düzelmeme ihtimali yok ama e, belli rahatsızlıklar da var.
Yok.
Hani bizim halk dilinde kambur dediğimiz tarzdaki rahatsızlıkların e, ne egzersizle ne de başka bir şeyle düzelebilme ihtimali yok. Onlar ancak tedavi olacaklar, uzman doktorlara gidecekler, belki ameliyat olacaklar.
Tabii tabii.
Kendini o şekilde geliştirecekler. Yine en çok yakından e, bize gelip de yakınan problemlerden bir tanesi de biliyorsun günümüzde çok fazla olmaya başladı bel fıtığı.
Çok. Boyun ve bel fıtığı. İnanılmaz.
İnanılmaz derecede arttı.
Evet.
Bunun sebepleri ne sence?
Bence e, Yani spor yapanlar için mi yoksa normal vatandaş için mi?
Normal sporla.
Normal vatandaşın evde e, bir şey kaldırırken yaptığı hatalar var. Bir malzemeyi kaldırırken duruş bozukluğundan kaynaklanan, yani belini e, sağlama almadan kaldırdığı ağır bir cismi oraya zarar veriyor.
Evet.
Veya boyun olarak motosiklet kullananlarda da oluyor. Ne bileyim işte yatış bozukluklarından kaynaklanan da oluyor. Bunların önüne geçmek gerekiyor aslında ama hani,
Evet, şimdi <clears throat> ben yine e, bu konuyu bel fıtığı ile ilgili de bazı şeyler yazdım. Dedim ki insanlar en çok sabah yataktan kalktığı zaman bel fıtığı yaşıyor. Biliyorsun yani e, omurilik etrafına yaradan iki tane deprem kolonları koymuş.
evet.
Yani bir deprem bölgesindesin.
Evet, harika.
Deprem bölgesinde e, depremden zarar görmemek için ne yapıyorsun? E, kolonların yanına deprem evet. kolonları inşa ediyorsun. Şimdi insanın da omuriliğini korumak için iki tane biliyorsun bel kası koyulmuş. Sırttan, enseden başlayıp e, kuyruk sokumuna kadar gelen o evet. omuriliği koruyor. Şimdi bizim insanlarımız artık çok hareketsiz kaldığı için, sürekli masa başında, bilgisayar başında çalıştıkları için belli bir zaman sonra bu kaslar inceliyor. Ama kasların en ince, en e, zayıf olduğu dönem sabah yataktan kalkıldığı an.
En relax.
Çünkü sabaha kadar dinlenmiş vücut, adele dinlenmiş.
Evet.
Fakat bizde e, Türk halkında bu çok fazlasıyla var biliyorsun. E, telefonu sonuna kadar erteler. Telefon çalar kalkacak ya, erteler. Telefon bir daha çalar, bir daha erteler. Sonra bir daha çalar, bir daha erteler. En son bakar ki vakit bitmiş, ha, yataktan fırlar ve kalkar.
Bir anda.
Bir anda kalkar.
Evet.
İşte o an e, zayıf düşmüş kaslar omuriliği savunmasız bıraktığı için işte bel fıtığı olmanın en büyük kaynaklarından bir tanesi bu. E sonra biliyorsun e, Türk halkının e, yüzde doksan dokuzu Müslüman olarak e, tanımlanıyor ki öyle.
Doğru.
İnançlı insanlarız biz. Evet. Çoğu sabah kalkar, sabah kasların zayıf olduğu bir dönemde e, lavaboya gider ve abdest alır.
Evet.
Abdest almak için eğilir, bacağını yıkar.
Eğilir.
Ya da çok şey atletik ki arkadaş alır ayağını lavabonun üstüne koyar.
Ya da kaldırır. Evet. Lavabonun üzerine koy.
Tabii canım, adam senelerce Rusya'da eğitim almış, e, egzersiz yapmış, alıyor bacağını rap diye lavabonun üstüne koyuyor.
<laughs> Evet, evet. Böyle çok enteresan.
Burada da bir gerilim oluyor. Bel fıtıklarının en büyük sebeplerinden birisi. Ya da sabah kalkıyor, alacak terliğini giyecek. Arkadaş şey, hani neticede dediğim gibi çok sportmen olduğu için hiç dizleri mizleri bükmeden eğiliyor. Ve terliği yerden alırken bel fıtığı olma riskini yaşıyor. Oturduğu tuvaletinden gerilmesi noktasına kadar ayağını yıkamasından, yerden bir şey almasına, ben hep şunu söylüyorum. Bel fıtıklarının oluşmasının yüzde doksan sebebi sabahki ilk yarım saatlik dönemdir. Bilmiyorum katılıyor musun bana bunda ama.
Doğrudur. Katılıyorum. Çünkü e, en rahat olduğumuz dönem.
Tabii yani. Bunda da ben hep şunu söylüyorum.
Yani.
Sen de muhakkak bunu tavsiye ediyorsun. Yerden bir şey alacaksan otur.
Al ve kalk işte.
Çömel ya da ona göre bir sistemimiz var, evet.
Ot, eğilerek, oturarak al ve kalk. Ayağını bir şeyde yıkayacaksan al işte, herkeste var duşakabin şeyi. Otur bir yere, yıka.
Biraz da acelecilik var herhalde bizim toplumumuzda, o yüzden hemen olsun bitsin, yapayım şunu gideyim veya hemen şuradan alayım şuraya çekeyim.
Muhakkak var ama işte bunları dengelemek lazım.
Hani genelde bir de e, ev hanımlarının sıkıntısı da çok öyle bel konusu. Temizlik yaparken çok kendini sakatlayan insan var.
Evet. Ya şimdi herkes genelde ağır iş yapanların bel fıtığı olduğunu zannederler.
Yani öyle.
Ama sen hiçbir halter sporcusunda veya vücut geliştirme yapan ağır hard body yapanlarda e, bel fıtığı göremezsin ya.
Evet.
Çok nadirdir.
Nadirdir, evet.
Onu da yazdım kitapta.
Çok nadir. Hı hı.
Görsen de spor yaparken olmamıştır. Ya birisine hava atıyordur, çok ağırlık yüklemiştir, ya artistlik yapıyordur, konsantrasyonunu bozmuştur da olmuştur.
Doğru. Evet, çok ağırlıkla. Doğru.
Yoksa ağır spor yapan ya da ağır iş yapan bir demirci bile veya bir madende çalışan birisi bile, ağır işlerle uğraşanlar yere sağlam basar.
Evet. Tabii yük taşıyıcısı mesela.
Kendini tutar. Zaten ağır işlerle uğraştığı için bel kasları çelik gibidir, düzgündür yani adam.
Evet.
Yani neticede iş yapmayan insanlar, masa başında çalışanlar ya da e, hayatının büyük bir kısmını böyle e, çok böyle monoton bir şekilde geçiren insanlarda bel fıtığı çok fazla görünüyor.
Hareketsizlik.
Yoksa sportif, atletik, kendine e, olan birisinde kolay kolay bel fıtığı görmüyoruz biliyorsun.
Zor. Zor rastlanan bir şey.
Çok zor. Çok zor.
Ee, ben şeye gelmek istiyorum. Ee, idman konusuna.
Tabii.
Orada kalmıştık da.
Tamam, çok güzel.
Ee, yirmi iki dakika demiştin. yirmi beş dakika.
Evet.
Maksimum zaten e, o süreleri alıyor. Ee, eskiden e, bizim tanıdığımız, çevremizde bulunan abilerimiz diyorlardı ki üç saat göğüs idmanı yapmadan salondan çıkmazdık.
Evet.
Hani şimdi bakıyorum, hani yirmi dakikada bitiriyorum idmanı. Hani o zaman olsa millet güler bana. Ama şimdi sistem çok farklıymış meğersem, onlar yanlış yapıyormuş, hataymış. O yüzden buradan e, bütün e, herkese söylemek istiyorum. Yanlış yapmasınlar. Bir idman en fazla yarım saat sürer. Ka- kondisyon hariç, kardiyosu hariç.
Tabii ki, tabii. Ağır, ağırlık idmanı.
O yüzden e, belirli sistemler vardır adele gelişimi için. E, o sistemleri uygulamalı lazım. Hep rutin bir şekilde senelerce idman yapan insanlar var. Ben buna da karşıyım. Yani adele gelişiminde bilirsin dört çarpı sekiz klasik, işte yani e, o, o, e, on iki set veya on altı set yapacaksın.
Klasik. Daha dün sohbetini yaptık bir hoca arkadaşımıza.
Abi yapıyorsun da hani belli bir süre yapıyorsun. Zaten hani iki ayda bir veya iki buçuk ayda bir programın değişmesi gerekiyor. Onun için de hoca gerekiyor. Antrenör gerekiyor.
Şimdi dün e, bir Değişik bir spor merkezine gittim. Bir arkadaşımın, dostumun merkezine gittim. Dedim ki bugün burada antrenman yapayım. Çok değerli bir hoca arkadaşımızla tanıştım orada. Tahmin ediyorum izliyordur bugün. Konuşmuştuk dün çünkü. Senin konuk olacağını söyleyince e, özellikle izleyeceğini söyledi zaten.
Hmm. Buradan ona da selam gönderelim o zaman.
Evet, Bora kardeşimize de selam söylemiş olalım buradan.
Selamlar. Evet.
E, dedim ki, şimdi sen dedin ya antrenman programını değiştirmek lazım.
Evet, kesinlikle.
Şimdi on, onlar antrenman programını değiştirmeyi de yanlış anlıyorlar, tamam mı abi? Şimdi antrenman programını değiştirmek lazım dediğin zaman adam diyor ki tamam diyor, üst göğüs pres yapıyordum, atıyorum açış yapıyordum. Şimdi diyor bench press'e başlıyorum. Antrenman programımı değiştirdim diyor, tamam mı? Ya da işte e, sırt triceps yaparken omuz, omuz triseps'e döndüm diyor. İşte sırtla bacağa döndüm diyor. Antrenman sistemini değiştirdim diyor. Şimdi senin antrenman sistemini değiştirmek dediğin demendeki kasıt bu değil, değil mi?
Bu değil. Şimdi zaten öyle yaptığınız zaman e, bir yerde tıkanıyorsunuz.
Tabii ki yani.
Hani en fazla atıyorum iki yüz elli hareketi var.
Evet.
üç yüz hareket var. Hepsini yaptırıyorsunuz kişiye. E bu sefer ne yaptıracaksınız? Yani en sonunda tıkanıp kalınıyor bir yerde. Benim anlatmak istediğim prensipli sistem.